Sıkıntı zamanında bunu şekillenecek hemen. 25. kare oluyor. Günahlar ve videoları izlemek ruhun enerjisini bitiriyor. Haram değil ha. Haber seyrediyorsun. Normal bir şey. Beyindeki enerji, onu seyretmiyor musun? Veriyorsun da şöyle düşün. Videos var burada. Komutan. Duyuyor musun? Video seyrede ede internet hakkın bitiyor mu bitmiyor mu? Bitiyor. Peki şey bitiyor mu? Pilin. Haram seyretmediğini aldı. İşte arkadaşlar bizde hayat böyledir. Yani televizyonu seyrederken, müziği dinlerken onu dinlemen için batarya, pil lazım. Dinleye dinleye, cep telefonlarını oyun oynaya oynaya, haram değil. Televizyonun karşısında dura dura, haberin karşısında dura dura pilin bitiyor. Sonra koltukta yatağa gidemezsin. Git de göreyim. Bitti her şey. Ancak 1-2 saat demleneceksin, yürüyecek bir hale, enerjiyi toplayacaksın da gideceksin. Anlamıyor insanlar bunu. Pili bitiyor, pil. Pil bitiyor. O zaman sende negatif, bak günahlar ve videolar izlemek ruhun enerjisini bitiriyor. O zaman sende negatif enerjiler hakim olunca kendini kötü hissediyorsun. Müsbet duyguların rehin alınmış oluyor. Tabi enerji bitti. İçeride şimdi fena madenler var. Cin ve şeytan duruyor. Onlar aktif ceyran. Bu sen kendi iyi değilsin. Ha? Kendi kasları giriyor şimdi. Kalbin üzerinde kas var. Giriyor bırakıyor giriyor. Kalp krizi geçiriyorsun diyor. Bunu yapan bu. Söyleyen de o namussuz. Yani tamam mı? Bu yapıyor bu alçak. Yani bu kalbin üzerindeki o kasları geriyor hissi veriyor. Geremiyor da. Ya aha kalp krizi geçiriyorsun. Bunu yaptım, bir de fikir attı mı, bir de seni bir akraban tanıdığın tek başına bir evde ölmüşse veya giderken kalp krizi geçiren bir en kötü senaryo. Oysa bir sürü kalp krizi geçirip de hiç bile haberi olmayıp yaşayan çok var değil mi? Binlerce var. Belki de hepimiz. Ama giden bu kalp krizi geçirenlerin en kötü senaryosu öleni gösterir. Pıt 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 hissini verdi mi? Düşünceyi de aha kalp krizi geçiriyorsun hemen şekillendiriyor. Mehmet Ağa var ya, Mehmet Ağa köylün. Bak orada evde yalnız bulundu değil mi kalp krizi? Ha, üçünü birleştiriyor. Sen de Başlarsın. Lan he he ne yesinler ya? Allahsız bunları düşününce. Ya ne yaptın? Tanımıyorsun ki kendini. Seni nasıl işliyor? İşletim sistemi neler? Donanımlar neler? Bunu tanımadıkça bu dünyada huzurun olmaz. Olmaz böyle bir şey. Ceset, her şey burada. Biraz önce o kağıdı anlattık. Ömründe hiç kağıttan, komutan, ömründe hiç kağıttan duman ve nur görmeyeni anlatabilir misin? Bu böyle ama bunun içinde, bu burada ama bunun içinde öyle bir şey var ki her yerde. Ya bunun içinde öyle bir şey var ki iki tane zıt, nurla ışık, duman. Ya git kafayı mı yedin ya? Kim gidip de geldi oradan? Demez mi? Nasıl ispat et hadi. Hiç ömründen kağıttan nuru, odundan nuru, dumanı görmeyen adama hadi ispat edelim. Bunun içinde duman, nur var, duman var. İşte odundan kasıt dünyadır. Nurdan kasıt cennettir. Dumandan kasıt cehennemdir. Nerededir? Dünyanın neresindedir cennet cehennem? Odunun dumanı ve nuru neredeyse. Ahiretin cehennemi de cenneti oradadır. Dünyanın orasındadır. Bu kadar veciz misal.
Dünya nedir diye çıkıyor o zaman abi.
Evet, dünya nedir? Dünkü derse sokma beni. Zaten dersin adını ne koymuş?
Dersin adını koyamadık abi.
Bu dersin adını koyamadık. Dersin adı bu değil mi?
Dersin ismini ne yazacağım bilmiyorum.
İrfan dinleme sen bunu. Sana göre değil o. Matematik de var içinde. Kafanı taktın. Neredesin İrfan? Burada mısın?
Nefis diyor abi. Ölümü tadacak diyor ya her nefis.
Hı hı.
Hayvan ve bitkilerde nefis yok. Yani bu şey olay dediniz de dün de aklıma geldi, şimdi tekrar çağrışım yaptı.
Hayvanlarda var.
Bayağı bir düşünüyorum yani.
Neyi düşünüyorsun?
Nefis ölüm tadacak meselesini abi. Yani hayvan ve bitkilerde nefis yoksa neyi tadacak ya da biz nefis derken neyi anladık yani?
Evet.
Ya da ölmek dediğimiz nedir? Bir yeri yanlış anlamışız. Denk gelmiyor abi.
Evet, şimdi odunla hayvanda nefis var. Hafif hisseder diyor kesilmek için yatırılan hayvan. O da giderdi.
O da giderdir.
Bunun nefsi var mı? Yok.
Yok.
Neyi tadacak? Hiçbir şey bilmeyecek ki. Sen şimdi yatıyorsun. Vücudunda neler oluyor biliyor musun?
Yok.
Yok, aynen onun gibi. Şu anda senin hücre ölmüyor mu?
Ölüyor abi.
Milyonlarca ölüyor, milyonlarca diriliyor. Dirilen var değil mi? Ölenlerden haberin var mı? Yok. Dirilenden de haber. Böyle işte.
Tatma yok yani.
Tatma matma yok kardeş.
Doymak yok bir kere, tatmin olsa. Ya kardeşim şu dünyayı hakikatini var ya, dünyanın hakikatini keşfeden, dünyanın hadiseleri, tasaları onu ezemez. Bu nedir bir bilse? Dünyanın hakikatini, kendi mahiyetini keşfeden adam hiçbir şey onu ezemez, çökertemez. Ezilmişken hükmeder. Bediüzzaman hapisteyken dışarıya hükmediyordu. Dünyanın hakikatini, insanın mahiyetini keşfeden dünyanın dünyevi hiçbir hadise onu indiremez, çökertemez. Ya ölümün hakikatini keşfedenler ölümden, ölümü beklemekten zevk almışlar, ölmeden önce ölmek istemişler, Hafullah'tan lezzet almışlar. Daha bunlar üzerine ne olabilir ki? İtönü öyle demişti. Ya bu nurcular diyor, hapishaneye koyuyorum diyor, medrese Yusufiye diyor. İdam ediyorum diyor, pasaport dairesine sehpa.
Terhis tezkeresi.
He?
Terhis tezkeresi.
Terhis tezkeresi diyor. Ne yapayım ben bunu diyor. İşkence yapıyorum, kefareti zünüp diyorlar diyor. Acayip bir şey ya.
Boyut abi.
Ya boyut. Demek ki biz düşüncelerimizi tahsiye etmemiz lazım. Düşüncelerimiz ölmüş. En büyük düşmanın düşüncelerindir. O yollar nefis ve şeytan giriyor. Kendimize o kadar yabancıyız ki.
Küre bomba olup patlasa ihtimaldir ki onu korkutmaz diyor ya, harika bir yani öyle bir şey yok. Olsa biz de öyle izlesek gülsek herhalde değil.
Deli diyecek.